Gençler merhabalar. Evet, geometri pratiklerinde birlikteyiz arkadaşlar. Bize üç boyutlu katı cisimlerde iki nokta arasındaki uzaklığı değişik şekillerde sorabilirler. Peki hocam biz bu sorularda ne yapacağız? Kısa yolu var mı? Hızlı çözebilir miyiz? Evet arkadaşlar, denemelerde de çok gelen bir soru tipi. Bu yüzden bakın çözüm yöntemimi çok güzel bir şekilde anlarsanız her biri on beş saniyeyi geçmez. Şimdi mantığını anlatıyorum öncelikle. Arkadaşlar üç boyutlu cisimlerden önce iki boyutlu cisimlere bakmak istiyorum. Mesela bir dikdörtgen alalım. altıya sekiz olsun. Bakın zeminde, yani bir yüzeyde hareket ediyoruz. Şimdi A'dan B'ye şu uzaklığı bulacağız. Pisagor'la yapmıyorum. Dikkat edin. Mantığını anlamanız lazım. Şimdi arkadaşlar burada iki boyut gidiyoruz. Biliyorsunuz dikdörtgen gibi, kare gibi, üçgen gibi şekiller iki boyutludur. İki boyutlu cisimlerde iki boyut gideceksiniz. Bakın ben ne yapıyorum? Şimdi boyutları yakalamanız lazım. Bir yükseklik vardır. Bir en, bir de boy vardır. Şuna yükseklik diyorum. Şuna en diyorum. Şuna da arkadaşlar işte zemindeki boyu diyorum cismin. Şimdi biz eğer iki boyutta hareket edersek arkadaşlar sadece iki boyutun kareleri gelir. Eğer üç boyutta hareket edersek üç boyutun kareleri gelir. Şimdi bunların nasıl geldiğini göstermek istiyorum şekil üzerinde. Bakın öncelikle şu K L'ye bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle bir birim en burası. Bakın bir birimde boy gidiyorum. Bir birimde yükseklik çıkıyorum. Dolayısıyla eni, boyu ve yüksekliği yazdıktan sonra iki nokta arasındaki uzaklık bunların arkadaşlar karesinin kareköküdür. Yani birin karesi artı birin karesi artı birin karesi der bitirirsiniz. Önemli olan arkadaşlar iki nokta arasındaki bu üç tane boyutu doğru yazmaktır. Bakın yüksekliği şöyle yakalamanız lazım. Bakın L cismi şuranın apartmanın zemin katı gibi düşünün K'yı. L cismi birinci katta duruyor, doğru mu? Bir kat yukarı çıkmış. İşte arkadaşlar o yüksekliği bir alacaksınız. Şimdi gelelim şu sol taraftaki yeri nasıl yaptığıma dikkat edin. Bakın L cismi birinci katta, K cismi iki tane küpün üstünde en üst noktada. O zaman K cismi ikinci katta. Yani K L'nin bir kat üstünde. Dolayısıyla bakın K'dan L'ye nasıl geliyorum? Bir kere bir kat aşağı ineceğim. K'dan L'ye geldiğinizi düşünün. Bir kat aşağı indim. Köşelerden en ve boydan geliyorum arkadaşlar. İsterseniz şuradan gelin, isterseniz şuradan gidin. Fark etmez. Şimdi ben göstereceğim kırmızıyla. Bakın şöyle geliyorum. iki sağa gittim.
Yani eni iki. Şöyle bir birimde arkadaşlar bakın şöyle bir birimde sola gittim. Yani boyunu aldım. Dolayısıyla bu üç birim doğru da hareket edince K'dan L'ye geldim. O zaman K L arasını hemen şöyle yazabilirim. birin karesi, ikinin karesi ve birin karesi der işi bitiririm arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar güzel sorular çözelim. Evet arkadaşlar on adet kırmızı ve on adet yeşil birim küpten oluşan bir şekilde A B uzaklığını bulacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar B kaçıncı katta? Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altıncı katta. A ise birinci katta. B'den A'ya gelirken demek ki beş kat aşağı ineceğim. Şimdi maviyle gösterdiğim çizgiye bakın. En ve boy geliyorum arkadaşlar bakın. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. A'nın hizasına geliyorum tam olarak. sekizde şöyle geldim. Şimdi arkadaşlar iyi bakın. Bunu da siyahla göstereceğim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı da böyle geldim. İşte bunların karelerini toplarsak kök içerisinde A B uzaklığını bulmuş olacağız. Bakın beşin karesi, altının karesi, sekizin karesi. Bakın burası yüz yaptı sekiz ile altının kareleri toplamı. beşin karesi de yüz yirmi beş yaptı. Yani bu da yirmi beş çarpı beştir. yirmi beş beş olarak çıkar. Ve beş kök beş dersiniz arkadaşlar. Bakın on saniyelik sorulardır. Evet. Şimdi bir tane daha güzel soru çözelim arkadaşlar. Bakın beş adet eş küpten oluşmuş şekil birdeki cisimde A B uzaklığı üç kök ikidir. Şimdi bu defa arkadaşlar A'dan B'ye geleceğim. Kırmızı ile gösteriyorum. Bakın B birinci katta, A üçüncü katta. Doğru mu? O zaman A'dan B'ye inerken iki kat aşağı inmemiz gerekiyor. Bakın iki kat aşağı indim. Kırmızıyla gösteriyorum. Şimdi B'ye gideceğim köşeler, kenarlardan. Bakın iki kat şöyle geldim. Bir de şöyle gidersem bir birimde arkadaşlar B'ye ulaşmış olurum. Şimdi ben bu uzunlukları bilmiyorum arkadaşlar. Bu defa uzunluk verilmiş. Yani küplerin kenar uzunluklarını bilmediğim için iki, yani x diyelim küpün bir kenarına. Dolayısıyla iki x aşağı indik. Bakın iki x aşağı indik. iki x sağa gittik. bir x de şöyle enine hareket ettik. Yani bu durumda iki x'in karesi dört x kare artı iki x'in karesi dört x kare artı bir tane x'in karesi x kare. İşte bu, bu uzunluk arkadaşlar dokuz x kare yapar. dokuz tane x kare üç kök ikiye eşitmiş arkadaşlar. Şimdi dokuz üç olarak çıkar. X kare de x diye çıkar. Burası üç kök iki. üçler de gitti. X'in kök iki olduğunu bulduk. Aynı soruda bir tane daha soru var şimdi. C'den D'ye çıkacağım. Bakın C zeminde sıfır rakım. Yani Coğrafya gibi konuştuk. D'ye bakalım. Arkadaşlar bakın birinci katta. Yani bir birim yukarı çıkacağım. Bakın şimdi C'den D'ye giderken bir birim yukarı var elimde. Şimdi kırmızıyla gösteriyorum. Enine geleceğim. Kenarlardan geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim şöyle geldim. Bir de arkadaşlar bir birim. Bakın şu gösterdiğim oka. Şöyle de bir birim gidersem bir M bir boydan bu şekilde C D'yi bulmuş oluruz arkadaşlar. Zaten biz bir birimin kök iki olduğunu bulduk. Yani burası arkadaşlar kök iki, kök iki, yani bir tane bir birim kök ikiymiş. Yine aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Bakın burası bir tane kök iki, yani kök iki. Burası beş tane kök iki. Burası da bir tane kök iki aslında. Çünkü biz kenar uzunluğunu kök iki bulduk zaten. Şimdi kök içerisinde bunları alıyorum arkadaşlar. Kök ikinin karesi iki. beş kök ikinin karesi arkadaşlar elli yaptı. Kök ikinin karesi de iki yaptı. Buradan arkadaşlar elli dört olduğunu, elli dördün de dokuz çarpı altı olduğunu, dokuzun da dışarı üç diye çıktığını, yani üç kök altı olduğunu yakalamış olduk arkadaşlar. Evet, şimdi bakın son sorumuz. Bunların hepsi böyle deneme sınavlarında arkadaşlar değişik yerlerde böyle geçmiş yılların soruları. Dikkat edin. Bakın nasıl çözüyorum. A üssü E, bakın şurası şuranın üç katıymış diyor. Ben de şuraya üç K, şuraya bir K yazarsam bu küpün açılımı olduğu için arkadaşlar artık her kenar dört K'dır. Şimdi A'dan E'ye geleceğiz. Bakın E zeminde, A birinci katta. Yani şöyle bir tam olarak bir birim aşağı ineceğim. Kırmızıyla gösteriyorum. Bakın yine kırmızıyla devam ediyorum. üç kenar geleceğim şöyle. Ve bir de şurayı geleceğim. Şimdi yukarıdan aşağı dört K var. Bir kenarı dört K demiştik. Arkadaşlar bakın maviyle gösteriyorum. bir, iki, üç tane küp kenarı geldim. Yani şöyle on iki K geldik. Bir de A'dan E'ye gideceğim. Şöyle de üç K geldim. Ve ben bunları kök içerisinde karelerini toplarsam bakın dördün karesi, üçün karesi ve on ikinin karesi. Arkadaşlar bunları toplarsak yüz altmış dokuz K kare yapar. Bu da on üç K diye dışarı çıkar ve bu da on üç kök iki birimmiş. on üçlerde giderse K dediğimiz kök iki olacaktır. Küpün hacmini soruyor arkadaşlar. Bir küpün hacmini nasıl buluruz? Bir ayrıtının küpünü alırız. Peki bir ayrıtı ne bunun? dört K. dört K'nın küpünü alacağım. Arkadaşlar Şimdi K'yı kök iki bulduk. Yani dört kök ikinin küpü bize lazım. Bakın dördün küpü altmış dört yapar. Kök ikinin küpünü şöyle yazıyorum. Kök ikinin karesi çarpı kök iki diyebiliriz arkadaşlar. Kök ikinin küpü yapar. Kök ikinin karesi bakın ikidir. Şu kök iki dışarıda kaldı. Yani yüz yirmi sekiz kök iki cevap olacaktır arkadaşlar. Evet, geometri pratiklerinde arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın hiç işin mantığıyla üç boyutlu hallerine girmeden yukarıdan aşağı sağ sol yapıyoruz ve kısa bir şekilde soruları çözüyoruz. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü kanalımızda her gün on taneden fazla video var arkadaşlar. Bunları kaçırmayın diyorum. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.